Sizce Türkçe rock yapılır mı? E zaten yıllardır yapılıyor, sen ne diyorsun diyorsanız hadi gelin bir 80'lerin sonlarına gidelim. 80'lerde hüküm süren pop ve arabesk fırtınası arasında kendilerine bir alt kültür yaratan rocker gençler yavaş yavaş yeni müzik grupları kurmaya başlamıştı. Ancak 70'lerden farklı olarak bu gruplar yurt dışına açılmak amacıyla yabancı dilde şarkılar söylüyordu. Hatta öyle ki üniversitelerde konferanslarla Türkçe rock yapılıp yapılamayacağı tartışılıyordu. Halbuki 70'lerde cayır cayır Türkçe rock yapılıyordu. İşte bu tartışmaların arasında Bulutsuzluk Özlemi de yeni kurulmuş, Nejat Yavaşoğulları grubuyla birlikte Türkçe sözlü rock şarkıları yapmaya başlamıştı. Türkçe rock yapılabileceğini en sıkı şekilde savunan Nejat Yavaşoğulları bunu "Ben Türkçe hissediyorum, Türkçe aşık oluyorum ve tabii ki de yapacağımız müzik Türkçe olmalı" diyerek dile getiriyordu. Türkçe rock yapılır mı yapılmaz mı tartışmalar arasında 90'lara gelindiğinde Türkiye'de rock müzik popülerleşmeye başlamıştı. 80 sonlarında İngilizce müzik yapan gruplar da bu popülerleşme sayesinde yavaş yavaş Türkçe'ye dönmeye başladılar. Bu da haliyle büyük bir Türkçe rock patlamasını peşinden getirmiş. Teoman, Şebnem Ferah, Kargo, Kurban, Athena, Mor ve Ötesi gibi isimler de 90'larda kendilerini geniş kitlelere dinletmeyi başarmıştı. Peki sizin en sevdiğiniz Türkçe rock şarkısı hangisi? Yorumda paylaşın. Ayrıca yeni videolar için videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın.